Merhaba değerli izleyiciler. Bugün programımda sizlere lazer epilasyondan bahsetmek istiyorum. Lazer epilasyon belki birçoğunuz duymuşsunuzdur. Hem bayanlarda hem erkeklerde istenmeyen tüylere kalıcı olarak çözüm bulunması için yapılan, uygulanan yöntemlerden bir tanesi. Bu aslında tıbbi bir prosedür olarak da tanımlanabilir. İstenmeyen tüylerin ortadan kaldırılması için çeşitli lazer cihazları yardımı ile belli deri bölgelerini, istenmeyen tüylerin olduğu bölgelere uygulanarak yapılan bir yöntem. Burada lazer epilasyon sırasında lazer ışınları deriden geçerek kıl foliküllerine ulaşıyor ve bu kıl foliküllerinde yapısal bir değişim meydana geliyor ve bu şekilde de kılların tekrar çıkması önlenmiş oluyor. Lazer epilasyon seanslarını burada önemli olan düzenleyen kişilerin mutlaka uzmanlık uzmanlıklarını belgelemiş olmaları gerekmekte. Bu önemli bir şey. Bunun dışında lazer epilasyonun başarısı için kullanılan lazer cihazının, epilasyon cihazının onaylı olması ve sağlık için risk teşkil etmediğinin de belgelenmiş olması gerekiyor. Bu tür konulara dikkat etmek gerekiyor. Lazer epilasyon genellikle beyaz tenli ve açık, e, affedersiniz, beyaz tenli ve koyu renkli tüylere sahip kişilerde daha yüksek bir etkinliği var. Daha fazla bir başarı oranına sahip oluyor. Ancak bunun dışında gelişen ve değişen teknolojiyle, teknolojinin ilerlemesiyle şu an için bütün ten rengine sahip kişilerde ve bütün kıl tiplerinde başarılı uygulamalar yapılabilmekte. Lazer epilasyonun çeşitleri var. Bunlar tabii kişiden kişiye değişmekte. Öncelikle kişi geldiğinde değerlendirilerek hangi lazere uygun olup olmadığına karar veriliyor. Hangi lazerin uygun olduğu tercih ediliyor, seçiliyor. Bunlardan bir tanesi Alexandrite lazer epilasyon yöntemi. Daha çok bu kişiler açık tenli kişilerde ve koyu renkte tüyleri olan kişilerde, koyu sert tüyleri olan kişilerde tercih edilmekte.
Bu, bu lazer yöntemi bu tür kişiler için ilk tercih olarak değerlendirilmekte. Bu lazerde dalga boyu yedi yüz elli beş nanometre olan lazer ışınlarının deri üzerine gönderilmesi söz konusu. Burada koyu renkli pigmentler, biliyorsunuz ciltte melanin adı verilen pigmentler var ve kıl folikülleri var. Burada bu buradaki bu tabakadaki hücreler tarafından, kıl folikülleri ve melanin pigmentleri tarafından bu ışınların emilmesi söz konusu. Ve kıl köklerine ulaşıp bu bölgeyi de ısıtarak lazer ışınları yapısal olarak değiştiriyorlar. Bu şekilde de epilasyon yapılan bölgedeki kıl oranı yüzde yetmiş ila doksan oranında azaltılabilmekte. Epilasyon uygulanacak bölgenin genişliğine ve cildin de hassasiyetine göre farklı boyutlarda başlık kullanılabiliyor bu lazer yönteminde. Kıl köklerini ısıtma özelliğine sahip ve hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Doğrudan kıl köklerine etki ettiği için de hızlı sonuç veren yöntemlerden bir tanesi. Ve bu uzun zamandır kullanılan ve güvenilir olarak kabul edilen yöntemlerden bir tanesi. Şunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Hiçbir yöntem kıl kök, kıl sorununu yüzde yüz çözmeye, yüzde yüz bitirmeye kafi değildir. Hiçbir şekilde bunun garantisi olamaz ama yüzde yetmiş seksen oranında, hatta doksan oranında azaltılabilir. Bu Alexandrite, Alexandrite lazerin kılları yüksek oranda azalttığı ve bazı kişilerde tamamen ortaya ortadan kaldırdığı da bilinmekte. Ama aslında lazerin başarılı olması tamamen kişiden kişiye de farklılık gösterilmek, göstermekte, cilt tipine göre değişmekte ya da kıl foliküllerinin yapılarının farklı olmasından nedeniyle farklı olması nedeniyle uygulanacak olan seans sayıları da değişkenlik gösterebilmekte. Bir diğeri diyot lazer epilasyon yöntemi. Burada da koyu renk cilde sahip olan kişilerde ve özellikle kalın tüyleri olan kişilerde tercih edilen yöntemlerden bir tanesi. Burada lazer ışınlarının boyu sekiz yüz sekiz yüz on nanometre civarında. Burada bunun diğer adı, bu diyot lazer, lazer epilasyonun diğer adı ütüleme epilasyonu olarak da bilinmekte. Çünkü burada o Kılların yok edilmesi istenen bölgeye tek tek atışlar şeklinde değil, genel olarak cilt üzerinde lazer başlığının gezdirilmesi şeklinde yapılan bir yöntem. Bu yüzden de ütüleme epilasyonu da deniliyor. Daha çok kılların büyüme evresindeyken daha etkili olabiliyor. Geniş alanlarda, özellikle vücutta bel, sırt, bacak gibi alanlarda, geniş bölgelerde rahatlıkla uygulanabiliyor. Ve tek seferde çok sayıda kıl köküne ulaşılabiliyor bu yöntemde. Ve kıllar da bir iki hafta içerisinde dökülmeye başlıyorlar seansı mütakip. Diğer bir lazer uygulaması da N D Y A G, N D Y A G lazer uygulaması. Burada dalga boyu bin altmış dört nanometre olan lazer ışınları kullanılmakta. Oldukça da etkili bir yöntem olarak kabul edilmekte. Kalın ya da ince tüm tüyler üzerinde etkin olduğu bilinmekte. Ten rengi çok koyu olan kişilerde bile güvenle kullanılabiliyor bu. Ve cilt tipine göre ışınların dalga boyu beş yüz otuz iki nanometreye kadar da düşürülebiliyor. Böyle bir avantajı da var. Diğer bahsettiğimiz Aleksandrat ve di, diyot lazerler kıl folikülleri ve daha çok melanini hedef alıyor. Bu N D Y A G lazerde kıl köklerini besleyen kılcal damarların etkilenmesi söz konusu. Bu şekilde de bu düşünürsek bu şekilde ele alındığında N D Y A G lazer uygulanan kişilerde o bölgelerdeki kılların tekrar ortaya çıkma olasılığı çok düşük. Çünkü derinin en alt, cildin en alt katmanına dahi rahatlıkla nüfuz edebilmekte bu ışıklar, ışınlar. Hangi bölgelere uygulanabiliyor lazer? Burada temel olan aslında doğru epilasyon yönteminin seçilmesi kişiler için ve bunun konusunda uzman kişiler tarafından kontrol bir şekilde uygulanması söz konusu. Hem kadınlarda hem erkeklerde tercih ediliyor ve vücudun hemen hemen her bölgesine uygulanabiliyor. Daha çok da genellikle omuzlar, sırt, bacak, yüz, genital bölgelerde, koltuk altlarında uygulanmakta bu lazer yöntemleri. Kimlere uygulanabiliyor? Yaş olarak belirtilmesi istenirse en azından on dört yaşından büyük olması gerekiyor kişilerin, ama ancak Ergenlik döneminde biliyorsunuz hızlı hormonal değişim ve tüylenmede sürekli değişkenlik söz konusu. En sağlıklısı ergenlik dönemi tamamlandıktan sonra yapılması daha mantıklı aslında. E, tabii kişilerde kronik hastalıkların olmaması da önemli. E, özellikle kadınlarda gebelik olmaması önemli. E, kanser hastası, kemoterapi alan bir kanser hastasına da lazer uygulaması e, tavsiye edilmemekte. E, lazer tedavisi e, olmak için ilk başta, lazer epilasyon yaptırmak için ilk başta e, uzman dermatologlar tarafından e, kişinin durumu genel olarak muayene sonucu incelenmekte ve cilt tipi ve tüylerinin yapısı belirlenmekte. Bunu tabii uzman olan kişilerin yapması gerekiyor. Dermatologların yapması uygun. Eğer kişide aşırı tüylenme problemi varsa, hormonal bir nedenle ise, bu hormonal bir nedene bağlı ise mutlaka öncelikle hormonal tedavisinin yapılması ve sonuçlanması tavsiye edilmekte ve bunu mütakip lazer epilasyon uygulanması önerilmekte. Doktorlar hastanın cilt tipini ve kıllarını inceleyerek doğru epilasyon yöntemini, doğru yöntemi belirledikten sonra gerekli gördükleri takdirde cilt üzerinde deneme atışları da yaparak uygunluğu da test edebilirler. Kalıcı bir çözüm sunması konusunda tabii ki eğer doğru şekilde uygulanırsa, doğru yöntem uygulanırsa kalıcı bir çözüm sunmakta tabii ki. Lazer, lazer tedavisi aslında tedavi yöntemi olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri kullanılmakta. Özellikle de tabii ki medikal tedavi yöntemi olarak başlamış ama günümüzde en çok epilasyon amaçlı kullanılmakta ve en başarılı da bu alanda etkileri mevcut. Genelde biliyorsunuz bu istenmeyen tüyler insanlarda yaşam kalitesini de düşüren bir özelliği de söz konusu. Ve bu şekilde de güzel başarılar elde ettikten sonra hastalarda psikolojik olarak da moral olarak da düzelme, kendine özgüvende artışlar söz konusu. Bunlar da tabii ki lazer epilasyon yönteminin artıları. Tabii daha önce de belirttiğimiz gibi, belirttiğim gibi yüzde yüz oranında bir başarı şansı olduğu iddia edilemez bu yöntemde. Ancak en azından yüzde yetmiş seksen oranında bir başarı hedeflenmekte.
E, kaç seans gerektiği konusunda da tabii e, değişken durumlar e, söz konusu. E, genelde tüylerin azalmasında gözle görülür bir azalma tespit edebilmek için en az iki üç seanslık bir uygulama sonucu gözle görülür bir azalma e, olabiliyor. E, tabii tamamen yok edilmesi ya da çok daha fazla oranda azaltılması için gerekli seans sayıları da kişiden kişiye farklılık gösterebilmekte. Ortalama olarak en az altı ila sekiz seans e, uygulanması öngörülmekte lazer epilasyonunun seanslarının e, ve bunlar zamanla incelenerek, e, incelerek, e, kılların ince, e, incelerek bir e, süre sonra da e, tamamen ortadan kalktığı, e, iyice azaldığı, cılızlaştığı ve e, hiç göze çarpmadığı e, fark edilmekte. Lazer epilasyon yaptırmadan önce tabii ki dikkat edilmesi gereken şeyler var. Öncelikle e, lazer epilasyondan önce e, lazer yapılacak bölgedeki e, kılların jiletle alınması tavsiye edilmekte. E, kıl boyu bir ila iki milimetre arasında olduğunda e, daha başarılı olabilmekte bu e, epilasyon yöntemi. Bunun dışında e, seansın hemen öncesinde cilt üzerine herhangi bir krem ya da kozmetik bir ürün uygulanmamış olması gerekmekte. E, çünkü lazer ışınlarının e, lazer ışınlarını e, cildin daha iyi absorbe edebilmesi için bu gerekli kimyasallar buna engel olabilmekte. E, ve lazerin sonrasında da, seansın sonrasında da dikkat edilmesi gereken durumlar var. Tabii ki e, doktorunuzun önerilerini mutlaka e, harfi harfine yerine getirmeniz önemli burada. E, özellikle sonrasında bazen e, doktor tarafından e, bazı e, kremler, losyonlar tavsiye edilebilmekte, kullanımı tavsiye edilebilmekte kişiler için. Ee, özellikle seanstan sonra bir hafta boyunca güneş ışınlarına maruz kalmamak gerekiyor. Eğer e, mecburi olarak e, bir maruziyet söz konusu olursa mutlaka yüksek e, koruma faktörlü güneş kremlerinin kullanılması gerekmekte. Ve en az seanstan sonraki kırk sekiz saat boyunca sıcak su ile duş alınmaması, mümkün olduğunca ılık, hatta soğuğa, soğuğa yakın ılık su ile duş alınması tavsiye edilmekte. Lazer epilasyonunun faydalarında tabii ki hızlı bir yöntem olması ve etkili bir yöntem olması, kalıcı bir koruma sağlaması, etkinlik sağlaması önemli burada. Ve teknolojinin gelişmesiyle seans süreleri de gitgide kısalmakta, daha konforlu hale gelebilmekte. Bu, bu sebeple özellikle uzun dönemde E, epilasyon e, sürecinden sonra tüy problemini azalttığı, işte cildin pürüz, pürüzsüzleşmesi ve e, az önce de bahsettiğim kişilerdeki özgüven artışı nedeniyle artıları mevcut. Bunun dışında dönemsel olarak kişisel bakıma harcanan zaman olarak da düşünürsek uzun vadede artıları var tabii ki. Tekrar tekrar dönem dönem aynı işlemi tekrarlamış olmuyor kişiler ve bir zaman sonra, bir süre sonra seanslar tamamlandıktan sonra kalıcı çözüme ulaşılmış oluyor. Lazer epilasyon yönteminin zararları var mı? E, tabii ki bu medikal bir e, yöntem aslında ve her medikal yöntemde olduğu gibi e, bunda da bazı e, sıkıntılar olabiliyor. Eğer e, doğru kişi, doğru uzman, e, doğru cihaz, doğru yöntem seçildiyse, e, seçilir ise e, hastanın yaşayacağı problemler çok daha tabii ki az olmakta, e, önemsenmeyebilir. E, Ama bu önemli tabii ki, bu seçim önemli. İstisnai olarak tüm prosedürlere de olduğu gibi, tüm, tüm tıbbi prosedürlerde olduğu gibi bazı istenmeyen yan etkiler de görülebilmekte. Özellikle çok koyu tenli kişilerde, ciltlerde zaman zaman lazer ışınlarının fazla emilmesinden kaynaklı bazı cilt yanıkları oluşabilmekte. Bunlar genellikle yüzeysel olmakta ve ciddi bir soruna neden olmamakta, hızlı bir şekilde iyileşebilmekte. Ancak bu tür lazer yöntemlerinin, epilasyon yöntemlerinin gerçekten uzmanı olmayan kişiler tarafından yapılması, profesyonel olmayanlar tarafından yapılması ya da yanlış yöntemin tercih edilmesi kişinin epilasyonunun uygulanmasında çok daha ciddi cilt yanıklarına neden olabilecektir. Bizim de günlük hayatımızda, meslek hayatımızda bu tür kişilerle de fazla miktarda karşılaşabiliyoruz. Maalesef biraz da belki bu iyi araştırılmaması sebebiyle, lazer uygulayacak merkezin ve uzmanın tam araştırılmaması sebebiyle, belki maliyet açısından düşünülerek daha uyguna gelmesi sebebiyle, isteği nedeniyle bazı ciddi yanık problemleriyle de günlük hayatımızda karşılaşma, karşılaşmaktayız. Lazer epilasyonu sırasında bazı durumlarda melanin üretimi de tetiklenebiliyor. Bunun sonucunda ciltte renk koyulaşmaları olabilir. Bunlara hiperpigmentasyon deniliyor biliyorsunuz. Bazı kişilerde de hipopigmentasyon görülmekte. Çünkü bu melanin hücrelerine nüfuz ettiği için buradaki melanin üretimi de inhibe edildiği için küçük noktalar halinde epilasyon uygulanan bölgelerde küçük çaplı renk açılmaları da yaşanabiliyor hipopigmentasyon şeklinde. Bu tabii kişiden kişiye değişebiliyor. Herkeste görülen bir durum değil. Bunun dışında tabii ki lazer ışınlarına maruz kalan bölgelerde cilt üzerinde kızarıklık olabiliyor, tahrişler olabiliyor, kaşıntı yapabiliyor veya şişmeler, döküntüler görülebiliyor. Bunlar çok genelde yaygın görülebilen etkiler, yan etkiler ve kısa süre içerisinde düzelmesi mümkün bunların. Ve de uygun doktorunuzun önereceği kremlere devam edildiği takdirde kısa sürede düzelmesi mümkün. Eğer ki bunlar geçmiyorsa ve cildiniz aşırı bir reaksiyon veriyor ise mutlaka bir uzmana başvurmanızda fayda var. Lazer epilasyon yaptırmadan önce tabii ki bu tür zararların da yan etkilerin de min, minimize edilmesi için mutlaka uygulayacak hekimlerin uzmanlıkları önemli ve lazer epilasyon cihazının F D A onaylı olması da önemli. Bu tür onayların alınmış olduğuna dikkat etmek gerekiyor. Ve tabii o epilasyon merkezleri üzerinde de bu kişilerin ciddi araştırma yapmaları ve güvenilir merkezleri tercih etmeleri gerekmekte. Sadece ucuz olduğu için güvenirliği olmayan ya da uzmanlar tarafından uygulama yapılmayan merkezlerin tercih edilmesi durumunda da hasta için çok negatif geri dönüşler maalesef mümkün olabilmekte. Dolayısıyla tavsiyemiz bu uzmanların olduğuna ve lazer epilasyon cihazlarının onaylı, sertifikalı olduğuna dikkat etmeleri gerekmekte. Hastaları bu konuda uyarmak istiyorum. Bugün size lazer epilasyonu anlatmaya çalıştım. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.